Gelelim o en sevdiğimiz kısma. Konu anlatımını bir tarafa bırakıp artık pekiştirmelerimizi yapalım. Pekiştirme, alıştırma, örnek, her ne demek isterseniz arkadaşlar. Ben iki tane çok basit örnekle başlıyorum. Biliyorsunuz tarzım az çok artık. Kolay örneklerle yapabildiğinizi size ispat etmeyi çok seviyorum ve bunu da gerçekten yapabileceğinize eminim arkadaşlar. İki tane çarpanlarına ayrılabilen size denklem verdim. Bu denklemlere göre bu denklemlerin köklerini bulmanızı istiyorum sizden. Sorunun devamıyla ilgilenmemişim. Sadece <laughs> denklemleri yazmışım. Bunların kökleri nedir arkadaşlar? Kökleri bulunuz. Aa, yazamıyorum ki. Kökler. Köklerin ne olduğunu söylüyor bize. Bir de L yazsaymışım aslında güzel olacakmış. Evet, şimdi oldu. <laughs> Şimdi köklerin ne olduğunu bulmamızı istiyor. Birincisinde çarpanlarını ayırıyorum. X kareyi x'e x diye ayırdım. Eksi 8'i ise eksi 4'e 2 diye ayırdım. Çaprazda kontrol ediyorum. Ne var? 2x var. Buradan ne geldi? Eksi 4x geldi. Cevabı ne geliyor? Eksi 2x. Peki ortası eksi 2x miydi? Evet, eksi 2x'ti. O zaman işler kolay. Yatayda bunları yazabiliyorduk. Ne diyoruz? X eksi 4 çarpı x artı 2 eşittir 0. Kök bulurken ne yapıyoruz dedik arkadaşlar? Bu çarpanların her birini 0'a eşitleyerek buluyoruz. Yani şurası da şurası da 0'a eşit olacak. X eksi 4 eşittir 0 ise buradan x ne gelir? 4 gelir. Burada x artı 2 eşittir 0 ise x kaç gelir? Eksi 2 gelir. O zaman birinci çözüm kümemiz ÇK, süslü parantez yapıyorum. Eksi 2'ye 4'tür arkadaşlar. Ve gelelim diğer alıştırmaya. Aslında eğer temelde ne yaptığımızı anladıysanız sizden şunu rica ediyorum. Lütfen videoyu durdurun ve kendiniz ikinci alıştırmayı denemeye çalışın. Yapabildiğinizi göreceksiniz. Şimdi ben devam edebilirim ama siz durdurdunuz çünkü <laughs> videoyu. X kare eksi x eksi 6 eşittir 0 denkleminin köklerini merak ediyorum. Burayı yine x kareyi x'e x diye ayırdım. Eksi 6'yı ne diye ayırıyorum? 3'e 2 diye ayırıyorum. Burada işarete dikkat etmem lazım. Arası eksi, çarpımları eksi. O zaman büyük olanın eksi, küçük olanına artı diyorum. Çaprazda kontrol ediyorum. Ne geldi? 2x geldi. Ne geldi? Eksi 3x geldi. Buradan bunların toplamından eksi x. Ortadakine ulaştım mı? Evet, ulaştım. O zaman bunların çarpanlarını ne şekilde yazıyorum? Hemen şuraya güzel şekilde yazayım arkadaşlar. X eksi 3 ile X artı 2'nin çarpımının sıfıra eşit olması. Ne dedik? Çarpanların her birinin sıfıra eşit olma durumunu inceleyeceğiz. O zaman x eksi 3 eşittir sıfırdan. Buradan x'iniz 3 gelir. Burada bakıyorum aynı şekilde x artı 2 eşittir sıfırdan. Burada x'iniz eksi 2 gelir. O zaman ÇK'mız, çözüm kümemiz ne oldu? Eksi 2 ile 3 olmuş oldu arkadaşlar. Bu soruyu da böyle bitirmiş olduk.